Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Melek. Bugün yoldaşımla beraber rakibim Batu'yu yeneceğiz. Ama Valorant'ta.
Düşmanımız Batu'yu.
Düşmanımız Batu'yu. Rıdvan şöyle bir şey yapmam yok mu?
Diyeceğim ben ne alsam ki?
Bir şey diyeyim mi?
Ne?
Ben alacaktım onu.
Cypher tamam.
Sen
Benim şöyle bir şey yapmam yok mu?
Yoru almayacaksın mı?
Yorum alayım.
Oğlum ne alacağım lan ben?
Yani. Sen onu alacaksan onu al, ben bunu alayım.
Ben bunu alayım ben.
Ölüyorum.
Helal.
Geber.
Onu mu alıyorsun sen?
Otomatikmen biz kazanırız VS'yi.
Diyorsun. <laughs> Emin misin?
Ben bunu aldım ya.
Tamam, biri Cypher alıyor.
Ama ben şöyle bir şerefsizlik yapacağım bak. Ağır, ağır şerefsizlik yapacağım ama senin de gelmen lazım.
He.
Keşke sen flash alsaydın.
Merak et. Hayda.
Neyse.
Biri
Ben kendim flash olurum.
Ben hem kalkan hem kılıcım.
O çocuk zaten beni görünce kör oluyor.
Körünce gör oluyor.
<laughs> görünce kör.
Ya Melek abla o zaten kör ya. Vuramıyor, sıkıntı yok.
Hayda. Artı bir bu arada. Buna okey.
Şimdi benim bu yaptığım şerefsizlik. Sadece B var değil mi Batu?
Evet. Aa, yolu yok. Bak yolu diyorum direkt.
Mid'den B'ye gelebiliyor.
Aman diyeyim kenarlara dikkat et.
City dolaşabiliyoruz.
Düşerseniz yakalayabilir miyim bilmiyorum.
Aynen. Aa yolu yok kanka.
Ama denerim tabii, o başka.
Dur paraları açıyorum.
Neden?
Aç.
Para olmasın mı?
Açma. Bence ekonomi yapalım kanka.
Tamam. Bizim her VS'miz de vardı da o yüzden de ne kızıyorum merak etme.
Yo, CS'de mesela ekonomi yaptık.
CS'de öyle bir şey yok çünkü.
Var.
Var.
Bir dakika.
CS'de var bu arada.
Krediyi kapattığım halde niye olmuyor? Kapalı. Kapattım. Param Aa.
Ama artık verdin ya parayı kanka.
Tamam hadi pistol.
Tamam pistol.
Pistol oynayalım. Sadece pistol oynayalım, tamam.
Tamam.
Pistol. Yeteneğini alacaksan al.
Armor.
Al.
Evet, çok.
Bariyer kuruldu.
Kanka vandal çekmişsin ama.
Vandal ne kanka?
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu olmadı ya.
Kim vandal çekmiş?
Dur ben seni kaldırayım gelip.
MKB silahın var mı?
Vandal oynamadım ki oğlum, pistol sıktım ben sana.
Yok. Sadece pistolüm var.
Ya Rıdvan.
Kanka herkes kendi çöplüğünde öter dedik ya.
Bir de öldüremedi ya bir de. <laughs> Öldüremedi ya bir de.
Kanka herkes kendi çöplüğünde öper diyor yani.
Öper mi?
Öter.
<laughs>
Öper bence.
Melek abla. Ya ben monitöre bakıyordum.
Helal be melek abla.
Bu monitöre baksaydım. Bu monitör daha eğlenceli.
Savaşın ve zaferin sonu gelmeyecek.
Şimdi otomatikmen paramız var. Ben ne öğreneceğim? 9 milyar para.
Şimdi çekelim mi şimdi?
Şu an ben de çekebiliyorum normalde. Yarım armorlu. İyi hadi ben gene ekoyum.
Bir yarım armor dediyse. Niye ekosun kanka, çeksene.
Çek çek. Aha, boş ver böyle olsun. Bir şey olmaz ya, çek. Sınırsız yap parayı istiyorsan yine yani.
Duvar kuruldu.
Oğlum ben nereye gittim lan oyun?
Üste mi çıktın lan?
Kolaydı.
Aşağıda sandım.
Ağla lan.
Kolaydı. Batu kolaydı
<laughs>
Bizde bu iş.
kanka.
Melek abla dur.
Kolaydı Batu.
Daha yeni başlıyoruz. Sakin.
Kolaydı.
Rıdvan İlknur hile yaptı.
Ben yoruyu salıyorum bundan sonra.
Kolaydı. Kanka o benim yoldaşım.
Vurdun oğlum, vurmadım ben seni.
Ha, vurmadın mı?
Kolaydı.
<laughs>
Vuramadın mı? Bak ikisi arasında fark var.
Kanka oyun kastığı için vurmadım.
Değil mi? Değil mi?
Oradan bir şifa gönder. Duvar kuruldu. Burası. Burası.
Peki Batu, ben sana bıçak atarsam ne olur?
Bıçak atmış olursun kanka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Melek abla görmedim seni.
Vuramayacağım sandım, yemin ederim çok korktum.
Helal be melek abla.
Önümden görünmez bir şekilde böyle elleri arkasında uçarak geçti. Böyle korktum.
Bunlar karşılık vermeyecek herhalde.
Aklım çıktı yemin ederim bak.
Ya ben malım ya vallahi. Biz niye CS'den çıkıp bu oyuna girdik ki? QQ yapıyorum sürekli.
Ya.
Ben de.
Yapma.
Bariyer kuruldu.
Kim sıkıyor? Bot sıkıyormuş.
Sen bir kayasın.
Oy.
Helal be Melek abla.
Bense bir dağ.
Ölüm animasyonu ne güzel. Gel gel ejder al. Gel gel gel.
Bir silah var.
Koş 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 koş.
Arkanızdayım. Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
Operatörüm var kız.
Kanka ne yapacaksın operatör? <laughs> Boş ver.
Hayda.
Ejder daha önemli. Desen daha önemli silahtan.
Ben de kasıyor.
<laughs> Buradan desen alınca kasıyor.
<laughs> Doğru bu arada. <laughs> Olabilir. Beklerim.
Ben keşke jet alsaydım ya. Jet almadım.
Duvar kuruldu.
Abimiz 2 saat silah çekecek de.
Aa, soldan mı?
Öyle değil böyle vurulur aslan.
Kolaydı bu arada.
Bu ne? Bunda desene vardır. Ver.
Bir nokta seçip saldırıyor.
Bunda kasma sarar.
Tamam.
Ben bir şerefsizlik yapacağım dedim ve yapıyorum farkındaysanız.
Ne yapıyorsun Melek abla?
Şerefsizlik. Kanka VS'de Sage aldım ve duvar atıyorum.
Mesela.
Bence ağır şerefsizlik bu arada. Çünkü hani eğimden ziyade adama engel koyuyorum falan. Gül döküyorum yollarına.
Melek abla.
Duvar kuruldu.
Bak şimdi Batu zaten bana oynuyor abi sürekli. İlk önce sana bakıyor sonra bana geliyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya bot sağa döndüğümde mi çıkan ya? Benim tarıyorsun lan.
Abi Melek abla her yerde olabilir var ya.
Sen hiç alakadar etme.
Nereden biliyorsun da oradan geldiğimi?
Melek fake attı diyecektim bu.
Rüzgar, yolu göster.
Bu bot böyle fake'ler atabiliyor.
<laughs>
Rüzgar yolun mu göster?
Avans.
Biraz kolay mı oluyor ne öyle ya? İlk elini aldı.
Kolay oluyor. Harbiden bu arada.
Isınıyoruz ya dur.
CS'de ısındık ya yarım saat.
Neye basınca bu? I mı?
Ne?
C K L.
Sesin gitti Rıdvan. <laughs> Ne yapıyorsun?
Neye basınca bu animasyon yapıyor?
Bir olalım.
CS'de F'ye basınca
Y Y Y.
Y.
Hı hı.
Bariyer kuruldu.
<clears throat>
Nereden
Ucuzcu.
Ne?
Kolsuzluğum tuttu.
Gözü kapalı bile hallederdim.
Nasıl?
Vallahi kolsuzluğum tuttu benim.
Nasıl yani?
İçime sığmıyor.
Hayır benim nasıl olmadı diyorum.
Hadi işim gücüm var.
Kanka senin de kolsuzluğun tutmuş olabilir.
Yo.
Bot hazır mısın?
Nasıl?
Ultiyi açtım geliyor.
Hı hı.
Savaş.
Benim ultim niye dolmuyor?
<laughs> Kil almadığın için olabilir diyor.
Nasıl dolmuyor?
Bariyer kuruldu.
Melek sana. Vay bot.
Birazdan
Melek abla ben seni niye vuramıyorum?
Helal be Melek.
Kanka benim dokunulmazlığım var. Ablalara silah çekilmez.
Botsun çünkü.
Hayır bak.
birlik olma zamanı.
Mesele şu ki kanka. Ben sana orada çok güzel fake attım. Ses vermeden içeri geçtim.
Hı.
Sen nasıl tahmin ettin oradan geldiğimi?
İşte tahmin ettim.
İşte nasıl?
Bilmiyorum nasıl olduğunu tahmin ettim.
Evet.
Ama tahminim de bir işe yaramadı yani vuramadım.
Ya Batu. Bu oyun
Efendim kanka.
Birlikte.
tahmin oyunu mu?
Evet.
Bu oyun tahmin oyunu. Tamam.
Duvar kuruldu. Ayakta kalan son oyuncu.
Lan oğlum şu sağa geçtim zannettim ya.
Ucuzcu.
Ya Melek abla.
İhtiyacımız olan güç içimizde.
<laughs> Kanka o kadar kötü oynuyorum ki CS'den sonra var ya ben çok berbat oynuyorum bu oyunu.
Takım olarak takılsak daha iyi sanki.
Zaten çok çok iyi de değilim.
Bir şey diyeceğim. Bir daha atalım, ben jet alayım. Nasıl fikir?
Kanka seçseydim başından.
Değil mi?
Hadi lan oradan. Ben de bir daha tak dedim olmadı.
Mantıklı, tamam.
<laughs>
Aa!
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum oyunum dondu, ultiyi aç dedim ya. Ultim boşa gitti görüyor musun?
Hı.
İnşallah ultiyi saymamıştım. Kanka beni öldürdüğünde elimde bıçak var mıydı? Ultim açık mıydı?
Kanka
Görevin daha bitmedi.
Üf. Batu haddini bil şimdi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kendimi feda ettim senin için Rıdvan.
Yük kalmadı ki.
Çok teşekkür ederim Melek.
Rica ederim.
Oyunum dondu yine. Heh, geldi.
Üzdü.
Ah, tek tabanca.
Aga be. Helal Batu.
vuramıyordum ya bir de.
<laughs>
Allah Allah.
Herkesin işi belli. Üstünüze düşeni yapın da hepsini ezelim.
Odin çekmek var mı?
O çirkefliği yapacaksan kanka. Ne diyeyim?
Bir drop yedim az önce. Üf.
Savaş!
Savaş.
Çok timing yedim, üzüldüm.
Bariyer kuruldu. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya bu çocuk çok bot ya. Pusuyor bekliyor ya.
Değil mi?
Melek abla orada kalsaydın yerin çok güzeldi ha.
Çok geç.
Bot oraya at.
Korktum ya Batu ya. <laughs> Niye beni korkutuyorsun da?
Hı.
Bu yarının son turu.
Bot çünkü. Bu yarının son turuymuş Melek abla.
Harcamalarımızı kaybedeceğiz. Bitirelim.
Evet.
Melek abla bana şunu aldın ya. Param yok bir de şunu.
İste.
Şunu. Allah razı olsun.
Rica ederim. Ben senin sponsorunum.
Rıdvan. Gel gel gel. Gel gel. Şöyle gel. Şöyle gel.
Efendim.
Burası. Bariyer ayakta kalan son oyuncu.
<laughs>
<laughs> Ne oldu Rıdvan, neye gülüyor?
Melek abla beni öldü.
Ha, ne oldu ki?
Abi Melek ablaya gelince vuramıyor ya.
Yanına sprey attım Batu. Yanına.
Ben de sonradan çevirdim.
Hele biri yakalamayı denesinler.
Şimdi pistol mü oynuyoruz?
Bence normal devam edelim ya.
Okey.
Ama diyorsanız yok pis de benim için sıkıntı yok.
Yo yo. Ya ya.
Bu bot şimdi site'da pusar bekler.
Şimdi Rıdvan. Ha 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 ha.
Burası. Burası.
Okey.
Tamam mı Rıdvan?
Hı hı hı.
Hı hı.
<laughs>
Hı.
Aynen böyle.
Batu az bir şey şerefsizlik yapak dedik de gidip aya vuracak.
Kanka A yolu yok.
Sustu Melek abla buralarda bir yerde.
Duvar kuruldu.
Nasıl vuramam?
Burası. Görüş kısıtlanıyor.
Koş koş.
Görüş kısıtlanıyor.
Öldüm Melek abla ben. Kur kur sen kur.
Ucuzcu.
Ya abi nasıl
Helal.
Gözü kapalı bile hallederdim.
AFK 127 vuruyor bana gelince.
Başın öne eğilmesin.
Delireceğim ya.
Biz Valorant'ız.
Bir tutam şans
Biz
Delireyim mi?
olabilir.
savaşçıyız.
Ağlayacaksan oynamayalım kardeş.
Bir tutam şans olabilir.
Ağlamayacağız. Oğlum ben niye konuşamıyorum ya?
Oyunu <laughs> oynamayacaksan ağlayalım Batu.
Bak yine oynayacaksan ne?
<laughs>
Neydi amına kodumun şeysi? <laughs>
Ağlayacaksan oynamayalım.
Hızlı ol.
Ha, ağlayacaksan oynamayalım.
Helal lan buradan. Onu derken de pingi çıktı.
Evet evet.
Ayakta Kalan son oyun.
Ya bot vallahi bot ya.
Kanka sen iki tane silah çekiyorsun.
Hile.
Her round yani her round diyor da şeyde de öyle yaptım.
Spike bölgesine kadar yarışmaca.
Hani Rıdvan'ı AWP ile vurup Vandal aldım.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Yani şimdi mi aklıma <laughs> geldi Melek abla artık?
O zaman seni vurmuştum. Şimdi ben öldüm.
Nereden bileyim, belki operatörle daha kolay vuracaktım.
O zaman Melek abla şöyle bir şey. Bak bak iyi izle ben, tamam mı? Sen şurada bekle.
Burası.
Tamam.
Tamam.
Hı hı.
Dikkat edin.
Ben şöyle yapacağım bak. Gel gel.
Tamam.
Ben şuraya doğru çıkacağım.
Tamam.
Yazık oldu.
Bak abi vuramıyorum ya.
Vallahi helal olsun.
Ha şurada şey var, operatör var.
Burası iyi güzel de
Aldım aldım.
Neyse gerek yok.
öyle ölüp bitecek kadar da değil. Zaferi alıp eve dönelim.
Ya ben niye vuramıyorum?
Ne aldın?
Burası. Burası. Burası.
Vuramıyorum ya, bak deli oldum şu an.
İzle taktik bak.
Sınırlı mı bu şeyler?
Kanka buna radyant taktiği diyorlar. Sınırlı.
Yok benim eğimim kötü Melek.
Yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya vallahi bot bu çocuk ya.
Ya
Baksana oğlum, vuramıyorum ya.
abi niye pushluyorsun da senin oradan dönmen lazım acaba bu kız B'ye mi girdi diye.
Ezelim şu malları.
Amerika ve Spike oraya düştü ya.
Tamam olsun olsun.
<laughs>
Gel A gidip kuralım gel. Zaten biz City olduk. Şimdi Batu bir daha T olamaz. A gidip kuracağız.
Buraya bakıyorum. Buraya bakıyorum. Buraya bakıyorum. Burası. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Operatörü çekiyor, pusuyor, geliyor vuruyor ya. Gelmiyor, pusuyor vuruyor.
Susuyor. Susuyor mu? Ay terbiyesiz.
Ya abi o hayır bak Batu beni tanıyor artık anladın mı?
Baksana pustuğu yere.
Artık işlemiyor bu taktikler ona. Artık biliyor ne yapacağımı.
Ben diyorum ama takım olarak takılsak daha iyi.
İlk VS'ler daha zevkliydi.
<laughs>
Batu korkuyordu, çığlık atıyordu böyle. Ben o çığlık atan masum çocuğu istiyorum Batu.
Al lan Batu.
Şeydeki çığlığı diyorsun değil mi? Site'a girerken <laughs> çığlığı.
Evet onu diyorum.
Hadi.
Aga be Melek abi.
Melek abla burada değil. Burada gitti. Cross koymuş bekliyor. Gel.
Av sona erdi.
Bu arada Vandal'dan headshot tek yersin.
Helal.
Videodayım, ne yapıyorsun?
Arkanızdayım.
Evet.
Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
Ah! Gelmiş kulaklığımı çıkartmaya çalışıyor.
Ne oldu?
Bana bir şey anlatıyor. <laughs> Ece ya. Ece ben burayı kesmem yalnız, haberin olsun.
Kesmem yani.
Kesmem, kesmem.
Kamera var mı?
Kamera var.
Var, olmaz mı?
Kamera var mı?
Var o.
Kamera var.
Tabii ki.
Arkadaşlar bu videoya 1500 like gelirse Ece'ye kışkırtma videosu geliyor. Teşekkürler.
Aa,
Kalan son oyun.
o kadar yavaş pikledim ki ya. Solda, site içine girdi. Duydun. Yavaşça çıktı market arkası.
Ne oldu? Bana
Fark ettim.
ping girdi bana.
Geçmiş olsun kanka.
O kadar iyi biliyorum ki Batu'nun yerini.
Gücünüzü toplayın. Bir savaş daha var.
O da benimkini biliyor, bu hiç hoş olmadı. Zaten geçen vandalımdan da tek yemedin. Benimkisi ejder olmadığı için tek atmıyor, biliyor musun Batu?
Ya bırak duvar arkası duvar çıkmadan vurdum. Yalan. Çıkmadan kafam yukarı gitti ya.
Silah var. Burası. İleri. Silah var.
Haksızlık. Bana ne?
Sen de.
Bayağı low.
Düşman görüldü.
Benim az bir pingim var. 435 kadar.
Duvar kuruldu. Son düşman temizlendi.
Ya Melek abla ama Melek abla.
<laughs>
Hatta alacaksın oynama.
Son sayı. Zaferi bizden ayıran bu son savaş.
Batu, sonunda Batu'yu da kanser etmeyi başardım. Ah. Batu sana bir şey söyleyeyim mi? Bak hile açtığımda bu kadar tilt olmamıştın kanka.
Onu da niye tilt olayım Melek abla? <laughs>
Yemin ederim bak.
Kolaydı bu arada.
Kolaydı. Çok kolaydı.
Saldıranlar kazandı. Adım adım ileri.
Bence de bir rövanş hak ettim gibi.
<laughs> Bilmiyorum. Belki bir dahaki videoya. Bilemem ki.
Ben rövanş istiyorum buradan.
Kolaydı bu arada Batu.
Çok kolaydı.
Buradan ben rövanş istiyorum.
Kolaydı.
Rövanş.
Zula gel lan. <laughs>
Ya gel ben yok, Zula olmaz.
<laughs> Tekrar dolanıyor. 2 ve 1.
Hı hı.
Haydi.
Zula girmem bir de.
Güzeldi Zula VS'mizde.
Oğlum ne güzel vs atmışsınız Zula'da.
Evet, çok zevkliydi.
Yok ne güzel ne güzel değil kanka, yok.
Tamam lan Zula'da ikiniz olun tek olayım.
Harbi mi?
Hı hı. Ben Zula oynamam.
Harbi diyorum ba.
Batu benimle oynamak istemiyor mu Zula'yı?
Yargı dağıtırım.
Yok.
Aşk olsun.
Bu Melek abla videosundan sonra ben bir
Ya her zamanki gibi ağlayan Batu görüyoruz.
Kolaydı çünkü.
kanka iyi ağlarım bu arada. Bence de kolaydı.
Çok kolaydı.
Çok kolaydı bence de. <laughs>
İzlediğiniz için teşekkürler.
O yüzden bir rövanş hak ettim.
<laughs> Devam et, devam et.
O yüzden bir rövanş hak ettim.
Ya ya. Ya. Rövanş var bu arada.
Evet.
CS'de rövanş attık mı dayı? Yok.
Attık.
Ha, öyle de diyorsunuz.
Ya.
Tam CS'de de atalım.
Bu arada ben
Gel.
Hadi gel.
süttenim.
Ben...
Bir Rıdvan'la bir Batu'yla ben sütten olduğum için
Ya hayda öyle deme Melek abla.
kurumuş boğazımı bekliyorlar yol ağzına.
Melek abla.
Ha.
Bu maçta bizi sen taşıdığın için peki senin tek olman yok mu?
Senin
Var mı arkadaşlar? İster misiniz böyle bir işkence, böyle bir eziyet görmeyi?
var var bu.
<laughs>
Var bu arada bir şey değil.
Batu Gola.
İsterlerse var. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize çok çok cici bakın arkadaşlar. Bay bay.